Selam, merhaba canlarım. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Ben yine bayağıdır video çekmiyorum. Geçen hafta pazartesi günü ayın 28'iydi sanırım, 28-9'da teyzemi kaybettim. Allah rahmet eylesin. Canımızın içiydi o bizim bir tanemizde. Mekanı cennet olsun. Onun için dua ederseniz çok sevinirim. İsmi Gülizar. Öyle bizim için bazı süreçler maalesef çok kötü geçiyor. Dediğim gibi önce teyzemi kaybettim. Şimdi mesela Derin'in uzaktan eğitim dersi var. Onun sıkıntısını çok fazla yaşıyorum. Çünkü çalışan anne olduğum için maalesef çocuğumun yanında olamıyorum. Evet, şöyle bir durum. Eşim kaç gündür izinli aldı, yanındaydı. Yanındaki ablası ayağını yakmıştı. O yüzden bir haftadır gelemedi. Onu da buradan çok kocaman öpüyorum izliyorsa eğer. Kıyamam. Çok kötü oldu çünkü ayağı. Allah'ım yardım etsin, şifa versin tez zamanda. Çünkü insanın canı nerede, hani neresi ağrıyorsa yemin ederim kalbi orada atıyor. Ben de 2-3 gündür kulak ağrısı çekiyorum. Sağ kulağımda problem oluştu. Dün sabah kalktığımda kesinlikle duyamadım. Nereden anladım duyamadım derseniz kulaklık taktım. Kulaklığı takıyorum. Bu kulağımdan kesinlikle ses gelmiyor. Ondan çıkarıp buraya takıyorum kulaklığı. Evet, ses var. Bayağı kötü oldum. Neyse dün doktora gittim. Doktor orta kulak iltihabı olduğunu söyledi. Antibiyotik ilaç falan verdi. Bir süre onları kullanacağım. Sonrasında Derin'in dersleri çok fazla ödev veriliyor. Haklı olarak, çünkü öğrenmesini istiyorlar. Öğretmenimiz çok iyi bu arada. Çok memnun kaldım ben Zehra Hanım'dan. Yani durum bundan ibaret. Eve gidiyorum. İnanın hemen yemek hazırla, yemek ye. Sonrasında orayı sağ sol topla, yıka, işte bilmem ne temizle. Ondan sonrasında şey yap. Derinle oturup derse başlıyoruz. Saat 11.30'a kadar, 12'ye kadar bazen ders çalışıyoruz. Derslerimiz bitiyor, bu sefer hemen yatak. Çünkü çarşamba, perşembe, cuma günü uzaktan eğitim derslerimiz olduğu için maalesef böyle şeyler yaşıyoruz. Ya durum bundan ibaret. Bu süreci böyle atlatacağız herhalde. Ben hala korkuyorum. Derin'in okula gönderme isteğim kesinlikle yok. Gitmesini istemiyorum çünkü dediğim gibi çok korkuyorum. Böyle bakalım.
Ne yapacağız inanın hiçbir fikrim yok. Çok yoruldum. Evet, daha yolun başındayız belki ama gerçekten yoruldum. Belki de acı kalbimden dolayı, belki bu yorgunluğum, o da olabilir. Hiçbir fikrim yok. İş yerindeyim gördüğünüz gibi yine. Cumartesi bugün ama maalesef biz 2'ye kadar çalışıyoruz biliyorsunuz. Vallahi arkadaşlar durum bundan ibaret. Hadi ben size biraz şirketi gezdireyim. Sonra eve gidelim. Ya muhtemelen bunu bugün paylaşmayacağım. Pazartesi falan paylaşacağım ama en azından hazırda, çünkü editlemeydi bilmem neydi, bayağı uğraştırıyor videolar biliyorsunuz. Dün Elif'in güncesini izledim. Elif'in güncesinde de Elif anlatıyordu. Hani gerçekten çok zor bir iş. Evet, gerçekten çok zor bir iş. İnsanlar çok kolay zannediyor. Hani çok kötü yorumlar yapıyor ya da izlemiyor. Bilmem ne yapıyor ama inanın yaptığımız bu durum da çok kolay bir durum değil. Ben mesela son zamanlarda hiç izlenmiyorum. İzlenme oranım o kadar düşük ki olsun, canımız sağ olsun. Yapacak bir şey yok yani, dünyanın sonu değil. Öyle. Bakalım. Ben şimdi videoyu kapatıp çevirip etrafı gezdireceğim biraz size. Görüşürüz. Hadi gezelim. Bu arada çöpüm vardı, onu da aldım. Şu kapıyı açmak problem bir saniye.
Girmedim, bir tane çıkınca gireceğim. SD kart girişleri var, USB girişleri var. Şu daha iyi gerçi ondan bundan. Şunu da toparlayabilsek bilgisayarımız güzel olur. Fatih, sen bu bilgisayarla ben
Ne haber abla?
Sen o işi yapacaktın zaten, sen bunu yap, ben onu senin işini yapayım. Ya şunu hallet kanka, gözünü seveyim ya. Ben şimdi Hakan abiye de söyleyeceğim.
Çöpümüzü attık. Bu bizim Mehmet'in motoru. Burası böyle otopark. Depoya çıkıyor bizim buradan kapıdan. Burada depomuz var. Şu anda kilitli. Burada malzemeler.
Bunda hepsi çalışmaz. O zaman senin arkadaşların koymuş lan onun içine. Yani 2 GB için ne yapsın oğlum ya? Benim arkadaşlar PC'leri 16 GB'dan aşağı.
Evet arkadaşlar. Merhaba tekrar. Derin dün gece çok rahatsızdı. Bayağı ateşlendi. Şu anda biraz iyi, öğretmeniyle de konuştu. WhatsApp'tan görüntülü.
Umarım bunu dedem görebilir.
Evet, bayağı kendini toparladı. Tamam, alta geçebilirsin anneciğim.
Şimdi de annem için be.
Bakın Derin ödevini yapıyor. Öğretmeni WhatsApp gruptan attı. Bunları yapacak diye. Bunu bitirdi. Şimdi buraya geçecek. Bunun bu kısmını bitirdi. Şu 4 satırı yapacak. Ondan sonra bütün ödevi bitecek.
5 satır anneyim.
Anneciğim bir satırı yaptık. 4 satırımız kaldı. Derin 5'ten 1 çıkarsa kaç kalır?
5, 4,
Aferin. Böyle böyle matematiği de öğrenmiş olacaksın.
2 ve 0, 20.
Aferin kızıma.
Şimdi
Şimdi onu bitir anneciğim. Bu arada bizim normalde çarşamba, perşembe, cuma günüydü EBA derse girişlerimiz.
bir de öyle, bir de arkadaşlar öğretmenim eğer böyle dersim falan uzaktan eğitim yoksa öğretmenim hemen, evet, ve bizim hemen zaten kitaplarımız var, her şeyimiz eksik değil, hiçbir şeyimiz.
WhatsApp gruptan atıyor ödevlerini, değil mi? Bu arada arkadaşlar bakın buraya bunu kurdum.
Anne bir de mumluklarımı göstereyim.
Ne?
Mumluklarımı göstereyim.
Yok, gerek yok anneciğim. Daha önceki videoda göstermiştim. Sen ödevine devam et. Bakın arkadaşlar. <clears throat> Şu kamera. Şu kamera. Öyle böyle bir kamera değil. 10 numara bir kamera. İyi ki almışım diyorum.
Aynen.
Eğer almak isteyen olursa YouTube'dan alta yorum yaparsa yardımcı olmaya çalışırım.
Arkadaşlar bir de Perpa'da var annemin çalıştığı şeyde.
Evet, evet.
Babam da ilaç firmasında çalışıyor. Eğer böyle büyükler eğer hasta olursa tabii ki de babama da yorum bırakın.
Tamam anneciğim.
Babam da size yardım etmeye çalışır herhalde.
Oh, Derin'in kalemlikleri.
Evet.
El salı kalemi.
Aa,
Onunla mı yazacaksın Derin?
bu mu?
Tamam. Bu el salı kalemi.
İki tane sorun var.
Tamam anneciğim. Bunu da öğretmeni okulun ilk günü Derin'e yollamıştı. Evet, Derin birazcık öksürüyor. Hadi anneciğim devam edelim. <clears throat>
Üstü varmış, çatısı üstü yok.
Evet. Valla ben sabahtan beri sadece evi süpürebildim arkadaşlar. Tozları aldım.
Arkadaşlar bir de annem geceye kadar uyumadı. Bir de ben sabah kadar uyumadım.
Sabaha kadar.
Bir de ben hep uyandım gece, değil mi?
Evet aşkım.
İki defa ben bir defa tuvalete gittim. İki defa tuvalete gittim. Çünkü Biliyorsunuz yani böyle yatağa giderken ben direkt banyoya gittim.
Midesi bulanıyor, evet.
Kustum yani.
Evet aşkım.
Çünkü böyle neydi, reçel miydi o?
Yok, pekmez yedin.
Pekmez. Pekmez yedim. Midem bulanarak.
Midesini bulandırdı. Tamam, hadi bunu devam edelim.
O yüzden
Pekmez yediği için midesi bulandı, kustu. Ama çok şükür bugün çok iyi gözüküyor. İnşallah yarın bir sıkıntı olmazsa Zehra öğretmenimizle EBA'da derse gireceğiz.
anne ben öğretmenin adını o kadar çok beğendim yani.
Evet. Bir de Derin'in öğretmeni şeyi de gösterdi. Liste tutuyormuş işte, ödevini yapanlar artı alanlar falan filan. Derin iki tane artı bir tane yıldız almış.
Evet arkadaşlar.
Hadi devam edelim. Ne kadar çabuk güzel yaparsak öğretmenimiz o kadar bize güzel yıldızlar verir.
Merak etme anne, 2 dakikada bunu yapacağım.
Aferin kızıma.
İnşallah öğretmenim bir tane daha yıldız
İnşallah.
ve sınıf birincisi olurum.
İnşallah anneciğim. Allah gönlüne göre versin.
Yani biz bir de arkadaşlar ben büyüdüğümde kesinlikle ne olmak istiyorum? Doktor olmak istiyorum.
Ay Allah.
Çocuk doktoru yani.
Allah gönlüne göre versin anneciğim.
Çocukları böyle şey yapmak istiyorum.
İyileştirmek.
Evet. Eğer oradan kovulursam da herhalde büyük doktorluğa çalışırım.
Ama kovulmazsın anneciğim. Niye kovulasın ya?
Bence birazcık iyi yaparım onları da.
Bence sen çok iyi yaparsın. Ben sana güveniyorum.
Bir de rapor verebilirim inşallah, yazmayı bilebilirim.
<laughs> Hadi anneciğim devam.
Beni neden gösteriyorsunuz?
Çocuk aklı. Gösteriyorum anneciğim.
Benim nerem haklı? Oğlum.
Bunu da bitirdik. Bu ödevimiz bitti.
Arkadaşlar biz kesinlikle 3-3 yapıyoruz kesinlikle. Bir de bunu BİM'den aldık, harika.
Evet, Derin çok beğendi o defterini.
Kapat.
Tamam anneciğim, ben hallederim.
Kapat. Evet ha.
Hı. Ah, ellerin acıdı mı? Mola verelim mi biraz?
Olur oğlum, kadar video çekelim onu.
<laughs> İyi bakalım. Bugün de video çekesi geldi.
Arkadaşlar bir de buna eğer kusmam gelirse kusarım.
<laughs> Çatlak ya. Ona kusman için değil. Miden bulandığında aniden refleks yaparsan yanında olsun diye.
Refleks ne?
Yani bazen böyle insan aniden oluyor ya, böyle midesi bulanıyor. Çok şükür senin miden bulanmıyor şu anda.
Kusarsam yani.
Aynen. Hani lavaboya falan yetişemezsen diye.
Evet arkadaşlar anne.
Zaten biz onu kullanmıyoruz. Bundan bir tane daha var bizim. Bu yedeğimiz değil mi anneciğim?
İyi. Evet arkadaşlar. Bu.
Bununla mesela böyle çiçekleri falan su veriyoruz. Bilmem ne yapıyoruz.
Evet arkadaşlar. Bir de eğer bu böyle
Neyse tamam, uzatmayalım. Ne göstereceksin?
şimdi ama anne bütün her şeyimi çıkart buradan. Arkadaşlar her şeyimi göstereceğim.
Anneciğim bir şey yok ki burada. Çıkarıp ne yapacaksın? Dur dur, uçlarını kırarsın. Sakin ol, ben çıkarabilir miyim?
Her şeyimi göstereceğim.
Kesinlikle bu videoyu çok istiyorum yani. Çok üzüldüm yani bilinmedik bir şeyde.
O ne demek ya?
No.
Niye üzüldün onu anlamadım. Tamam hadi.
Hemen arkadaşlar gösteriyorum size.
Gösterdikçe koy ama içine.
Böyle arkadaşlar bir.
Evet, biz bunu geçen sene almıştık arkadaşlar.
Evet, bir de çok bayıldık arkadaşlar o yüzden.
Gross Market'ten.
Bir de bu artık benim kalemliğim olacak. Eğer okula gidersem de daha güzel bir kalemlik olacak. Bir de çanta.
Evet.
Çantam aslında Etiwork'e gelmişti ama böyle şeyli değildi.
Tamam anneciğim, sen koy.
Şimdi arkadaşlar ilk önce sevgilerden başlayalım tabii ki de.
Tamamdır ama ilk önce kalemlerden başla. Kalemleri kalemliğe koyarak devam et.
Tamam. Bunu öğretmenimiz verdi.
Bunu öğretmeni yollamıştı.
Hediye olarak tabii ki de. Bunu da Cansu teyzem.
Evet, bunu Cansu teyzesi Erdek'ten almıştı. Derin için çok kıymetli o.
Evet. Evet, bir de bu normal kalemi.
Bunu geçen sene almıştık biz. Derin bazı harfleri yazabilsin diye.
Evet. Bir tane daha var.
Bunu da geçen sene almıştık.
Bir tane daha var.
Onu da.
Sarı.
Evet.
Annem bir de en sevdiği renk yeşil ve sarı.
Evet anneciğim.
Hemen de kırmızılara geçiyorum.
Evet, onları yeni aldık. Daha kullanmak nasip olmadı bize.
Kullandım bir kere ben.
Tamam anneciğim, ama öğretmenim kullan demedi. Yani dersleri kullanmadım.
Arkadaşlar.
Bu bir normal yuvarlak aldım. Bir de üçgen. Zaten öğretmenimizin vermiş olduğu listede üçgen yazıyordu.
Bu üçgen mi?
Özellikle evet üçgen anneciğim. Özellikle bunu aldım. İki tane aldım bundan.
3 3.
Anneciğim bundan iki tane aldım. Bir tane de yuvarlak aldım. Sonra şöyle aldık.
Anne ben unicornlu bir kalem aldık.
Evet.
Ondan sonra arkadaşlar bu normal boyama kalemi.
Normal boyama kalemi zaten. O karışmış oraya.
Bir de arkadaşlar bu olmazsa.
Bu Elsa'nın şu kısmı morlusu.
Şu kısmı da mavisi.
Evet. Sonra şöyle kıvrımlı makasımız var.
Bunu geçen gün almıştık.
Geçen sene almıştık.
Arkadaşlar bu kesinlikle benim değil ama artık benim.
Bu eskiden Aleyna ablasının da Derin'in. Aleyna da artık üniversiteye gittiği için ona gerek kalmadı. Ta o zamandan kalmış. Bu başka bir kalemin ucuydu silgi.
Evet ama böyle bozuldu. Bir de
Bu silgi de gerçekten çok kaliteli bir silgi arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ederiz.
arkadaşlar kesinlikle boyama kalemini bile siliyor bu.
Evet arkadaşlar. Neyse arkadaşlar.
Bir de şöyle bir şey göstereceğim.
Evet, bir de şu anda kullanmış olduğumuz pembe kalem var. Neyse arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için, bize destek gösterdiğiniz için size sonsuz teşekkür ederiz.
Bir de arkadaşlar benim ateşim vardı <coughs> gece bir. O yüzden bilmiyorum nasıl hastalandım. Ama yarın da kesinlikle ödevim var. Çok heyecanlıyım o ödeve.
Evet hocamız sağ olsun, çok iyi bir öğretmene denk geldik.
Bir de arkadaşlar bunu gösteriyorum.
İyi ki var.
Kendinize çok iyi bakın. Herkese sonsuz teşekkür ederiz.
Arkadaşlar bunun ön şeyini çok beğendim. Çünkü ben çiçeklere gerçekten bayılıyorum.
Evet anne.
Erdek'te bile çiçek toplamıştım.
Evet anneciğim. Hadi herkese bay bay yapalım.
Bay bay.
Görüşürüz.
Öğretmenim bay bay.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Karıştırdı. Ay, yerim senin her yerin. İyi günler arkadaşlar. Anne bak öğretmen anne.
Uyumak istiyormuş, derse katılmayacakmış. Zor uyandırdım.
Evet, annesi sayfa 30'u açalım.
Ben erkenden uyandım.
<laughs> Normaldir. 2 gün tatilden sonra.
Aynen öyle. Tamam, 30 açtım ben.
Ama dersten sonra yatarsın Zümra, tamam mı?
Tamam hadi. Hadi iyi
Evet, sayfa 30'u açtık, hemen bir dön bakayım. Evet, zaten bağlanan arkadaşlarımız bu kadardı.
Anne şu çıkmıyor.
Diğerleri bağlanmayacak herhalde.
Yok çıkmaz anneciğim o.
Biz başlayalım mı?
Çıkmaz çıkmaz, sıkıntı yok. Tamam, bir şey değil. Önemli değil.